Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün harika bir lezzette kahke yapacağız. Ramazan kahkesi. Ama bir yiyen bir daha yiyecek. O derece lezzetli bir kahke. Gaziantep'te sadece Ramazan ayında yapılan özel bir kahke ve bunu bütün illerinde bence tatması lazım. Gaziantep'e özgü kalmaması lazım. Bütün her yerin bunu bilmesi lazım. Şimdi malzemeleri sayıyoruz. Çok kolay. Hemen yapımına başlayalım. beş su bardağı unum var. iki su bardağı suyum var. Şöyle yarım çay bardağı kadar şekerim. Yarımdan birazcık fazla sıvı yağım var ya, çay bardağı yine. Bu tarifte en önemli olan şeylerden bir tanesi mahlep. Mahlepsiz olmuyor arkadaşlar. O yüzden mahlebi e, kesinlikle unutmayın. E, iki yemek kaşığı kadar mahlep, bir yumurta, bir paket e, kuru maya kullandım. iki tatlı kaşığı kadar da e, tuz kullandım arkadaşlar. Dilerseniz yapımına hemen başlayalım. Şöyle içi kuru, çukur bir kap aldım ve arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle birazcık mayamı ekliyorum. Mayanın birazı kalacak, birazını koyuyorum şimdi. Suyumu ekliyorum. Bunu güzelce çırpacağım. Evet arkadaşlar, mayayla bir su bardağı suyumuzu güzelce çırpıyoruz. Mayanın çalışmasını bekliyoruz. Mayanın daha çok çabuk üremesi için arkadaşlar şekerimi de ekliyorum. Biraz az bir şekilde ekleyeceğim. Üzerini kapatıyorum. Biraz dinlenmeye alacağım beş dakika kadar. Yarım su bardağı kadar ılık suyumuzu ekliyoruz. Toplamda bir buçuk su bardağı kadar su koyduk. Evet arkadaşlar, yine şöyle bir çırpıyorum. Evet. Bütün malzemelerimi ekliyorum teker teker. Yumurtamı, yarım çay bardağı şekerimi, yarım çay bardağından bir parmak eksik yağımı, tuzumu, mahlebimi ve geriye kalan mayamı da ekliyorum. Mahlep şimdiden bile mis gibi koktu. Nefis bir koku oldu.
Unumu eleyerek ekleyeceğim ve bir yandan da yoğuracağım arkadaşlar. Güzelce beklemiş yarım saat boyunca, birazcık daha fazla kaldı yarım saatten. Şöyle gördüğünüz gibi tel tel harika bir kıvamlı hamurum oldu. Ay mis gibi de kokuyor kızlar. Gerçekten harika bir mahlep kokusu geliyor. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi hamurumuzu toparladık. Bundan, bu hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde bezeler alıp alıp tepsimize dizeceğiz. Tepsimize getireyim hemen.
Evet arkadaşlar, hamurumun üzerini kapatıyorum kurumasın diye. Ceviz büyüklüğünde e, beze ayırıyorum, yuvarladım. Ve şimdi tahtada yuvarlıyorum. İnce uzun olana dek yuvarlıyorum arkadaşlar. Yuvarladıktan sonra yanlara doğru kıvırıyorum. Kalp şeklini veriyorum. Bu kahkenin, Halep kahkesinin en önemli e, şeklidir. En önemli özelliğidir. Böyle gördüğünüz gibi şekillendirdik. Arka arkaya, arka arkaya, yan yana yan yana sık sık dizeceğiz. Tekrardan göstereyim. Gördüğünüz gibi böyle alıyoruz, kıvırıyoruz ve tekrardan yapıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle ceviz kadar bir yumak aldım.
Şöyle bunları böyle açıp böyle yapıyorum ve bunu da buraya iliştiriyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, tepsimizin son hali böyle. Şimdi bir kaba pekmez koydum. Pekmez üzerinin kızarmasını sağlıyor. İsterseniz koymaya da bilirsiniz. Ama orijinal tarifte pekmezin olduğunu unutmayın sakın. İçerisine bir adet yumurta sarısını ekledim. Yumurta sarımla pekmezimi karıştırıyorum ve daha sonra kahkelerimin üzerine sürüyorum arkadaşlar. Bu e, karışım kızarmasını sağlıyor kahkemin.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi susamım, çörek otum var ama bunun gerçeği yani orijinali susamlı olur ve bol susam dökülür. O yüzden ben de susam dökeceğim. Siz isterseniz diğerini de kullanabilirsiniz. Evet, hemen fırına veriyoruz arkadaşlar. Hemen fırına.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mis gibi pişti. Şu an çok sıcak, fırından çıkardım. Gördüğünüz gibi güzelce kızarmış. Şöyle arka tarafına bakayım. Arka tarafı da mis gibi kızarmış. Her iki tarafı da pişmiş arkadaşlar. Şöyle bakayım. Yumuşacık arkadaşlar. O çok sıcak. Yumuşacık olmuş. Sizler de denerseniz eğer yoruma lütfen fikrinizi yazın. Enfes bir tarif. Sizler de yaptığınızda görüşlerinizi yazın lütfen. Kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Biz Ramazan'da enfes bir şekilde yedik bu yaptığım kahkeyi. Görüşmek üzere. Deneyeceklere afiyet olsun.